Herkese merhaba arkadaşlar. OpenCV derslerimize hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlerle birlikte webcam'den görüntü almaya çalışacağız. Hemen PyCharm'a geçiyorum. Şurada Lesson 17 klasörümün altında lesson17.py dosyasını oluşturdum. Şimdi başlayalım isterseniz. Import cv2 diyerek OpenCV'mi dahil ediyorum. Şimdi bizim video yani webcam'imizden görüntü alabilmemiz için bir nesne oluşturmamız gerekiyor. Ben o nesneye capture diyorum. Eşittir cv2 nokta video capture objesinden oluşturuyoruz bu nesnemizi. Şimdi buraya bir parametre vereceğiz. Vereceğimiz parametre hangi kameradan görüntü almasını istediğimizi belirteceğiz buraya sayı olarak. 0 dersek sistemdeki default kamerayı kullanacaktır. 1 dersek ekstradan taktığımız USB kameraları kullanacaktır. 2, 3 diye gidebilir taktığınız kameraya göre. Ben şimdi sistemdeki default kamerayı kullanacağım. O yüzden 0 diyorum buraya. Şimdi bir döngü oluşturacağım. While diyorum. Direkt true diyorum. Sürekli dönsün içinde. Burada videolarımız aslında bildiğiniz gibi birer resimlerden oluşuyor. Ard arda oynatılan resimlerden. Biz de burada her defasında resim alıp göstereceğiz. Bunlar çok hızlı olduğu için bunların resim değil video olduğunu zannediyoruz aslında. Şimdi alttan tire virgül frame diyorum. Eşittir cv2 pardon capture nokta read diyorum. Şimdi capture nokta read dediğimde bana iki tane parametre dönecek. Birincisi kameramızın açılıp açılmadığı, ikincisi ise frame'imiz, yani okuduğumuz resim, görüntüden webcam'den aldığımız görüntü. Bunu cv2 nokta imshow diyerek ekrana bastırıyorum. Frame diyorum. Ardından frame dedim. Şimdi burada yapmamız gereken bir kontrol var. If diyorum cv2 nokta wait key diyorum. Buraya 1 diyorum. Burada gecikme saniyesi olarak 1 milisaniye dedim. Zaten kameramızdan gelen görüntü 60 FPS. Daha fazlasını almayacağız. Wait key diyerek 1 diyorum. Burada 1 milisaniye bekleyecektir. Ardından şöyle bir end diyorum ve penceremde Q'ye basıldığını veyahut da başka bir tuşa basıldığını kontrol etmeye çalışacağım. O yüzden 0x FF diyorum. Eşit eşit ord, şuraya da Q diyorum. Şimdi tam burada ne yapmış olduk? Burada penceremizde Q'ye basılmış mı diye kontrol ettik. Ve burası zaten true sonucunu döndürecek. Burası da true döndürür ise buradan break diyerek videomuzdan artık görüntümüzün oynatılmasından çıkacağız. Buradan çıktıktan sonra capture nokta release diyerek artık kameramızı serbest bırakacağız. Ve cv2 nokta destroy all windows diyerek de bütün pencereleri kapatacağız. Şimdi run diyorum.
Gördüğünüz gibi açıldı kameramız. Şimdi Q'ye basıyorum. Şu an Q'müz işlemedi. Şöyle durdurayım şuradan. Şuradan 0x FF diyeyim direkt. Bir daha Q'ye basıyorum. Evet, bir sıkıntı oluştu. Bir dakika. Bir daha basalım. Evet, şuradaki AND operatörünü değiştirdim. Şurayı da 0x FF yapıyorum direkt büyük harflerle, fark etmiyor gerçi. Şimdi tekrar deneyelim. Evet, Q'ye bastım, oldu. Şuraya AND operatörünü koymuyoruz. Direkt şu şekilde AND operatörü koyuyoruz. Bu şekilde aldık. Artık videolarımızda çalışırken şöyle yapacağız. Şu aralıkta çalışacağız. Artık buradan dosyalarımızda, yani resmimizde oynayacağız. Videodan, yani webcam'den gelen görüntüyle oynayacağız. Hatta burada örnek olması açısından bu gelen resmimi ben bir griye dönüştüreyim. Buradan frame diyorum. Ardından cv2 nokta color alttan tire bg r2 gray diyorum ve bunu da ekrana bastıracağım şöyle. cv2 nokta imshow diyorum. Gray diyorum ve yanında gray değişkenimi veriyorum. Run diyorum. Gördüğünüz gibi griye dönüştürmüş şekli de buraya gelmiş oldu. Bu şekilde videolarımızdan, yani kameramızdan görüntü alarak bunun üstünde işlem yapabiliriz. Kullanacağımız yer genelde burası, yani videolarımızda aldığımız görüntüyü burada işleyip en sonunda görüntüleyip veya çıktılar üretip buna göre kullanacağız. Bu videomuz da bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.